Merhaba arkadaşlar. Bugün size keçe taban üzerine e, pandif yapıyorum. Kolay bir pandif. Şöyle dibi de kaymaz. Evet, başlayalım. otuz dört otuz beş numara bir taban, bir kaymaz olursa daha iyi olur. İçi de böyle siyah, aynı renk ve turuncu bir ip. İpim var böyle e, patik ipliği. Evet, ipi parmağıma doluyorum ve başlıyorum. Şöyle ipi tığa doluyorum. Şöyle çeviriyorum dipten ve bir düğüm yapıyorum. Düğümümü oluşturdum. E, tabanın e, şöyle topuk kısmından uç kısmına batıyorum. Tığlayacağım bu tabanı. Her bir deliğe iki ilmek gelecek şekilde yapıyorum. İki ilmek gelecek şekilde böyle. Evet. Her bir deliğe iki kere batıp çıkarıyorum. Zincir çekmeden böyle. Her bir deliğe iki kere batıp çıkarıyorum. Gördüğünüz böyle. İp yarım gelince tekrar alın. Çünkü güzel ve düzgün durmuyor. Zorlanıyorum. Dibini kurarken biraz zorlanabiliriz. Çünkü çift kat, bir plastik, bir keçe ve ip yarım gelebiliyor. Yanlış yapmamaya dikkat edin. Bazen tekli alabiliyorsunuz. O yüzden her deliğe iki kere batın. Evet, böyle başa kadar işliyorum. Evet arkadaşlar, hepsinin dibini böyle tığladım. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer batıp çıkardım. Ve şöyle Tığlamam bitiyor. Her deliğe böyle ikişer gelecek şekilde yapıyorum. Şimdi birleştirme kısmına geldim. İlk yaptığım yerde başına şöyle batıp ipi alıyorum ve tek seferde çıkarıyorum. Sonra bir düğüm atıyorum. Evet, bitti ilk sıram. İkinci sıraya geçiyorum şimdi. İkinci sırada çakma trabzan yapıyorum. İpi doluyorum tığın ucuna. Şöyle şöyle tam ortadan alıyorum. İki batmıştık ya. Bir taneyi alıyorum. İpi yine tığın başına doluyorum. Çekiyorum. Çektim. İp, ipin düzgün gelmesine özen gösterin. Çünkü açık özellik olduğu için güzel durmuyor. Yarım gelince çıkarıp tekrar yapın. Tek seferde çekiyorum. Şimdi tekrar tığın başına ipi doluyorum. Doladım. Şimdi şöyle batıp arkadan çıkarıyorum bu sefer. Bu sefer ipi arkadan alıyorum. Şöyle tek seferde tekrar çekiyorum. Bir önden bir arkadan yapıyorum. Lastikli gelsin diye. Şöyle ipi doluyorum tığın başına. Batıp tam ortaya batıp ipimi alıyorum. Tek seferde çekiyorum. Evet. İpimi doluyorum. Tekrar şöyle ortaya batırıp şöyle kenardan çıkarıyorum ve arkadan alıyorum bir sefer. Tek seferde çekiyorum. Ters düz tığda ters düz yapma tekniği. İkinci sırayı da bu tığla bitiriyorum. Şöyle ortadan çıkarıp ipi önden alıyorum. Bir önden bir arkadan. Şöyle şimdi ortaya batıp arkadan çıkarıyorum ve arkadan ipi alıyorum. Böyle bir ters bir düz.
Bu şekil. Hepsini bitiriyorum. Yanlış yapmamaya özen gösterin. Belli oluyor. Özellikle açık renkte. Ve ipi doluyorum üzerine ve önden alıyorum. Böyle bir önden bir arkadan alıyorum. Bir önden bir arkadan. Belli önden olanlar dışta çıkık, diğerleri de içte. Evet, böyle modelimiz yavaş yavaş çıkıyor. Lastikli oluyor. Bir önden bir arkadan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekil bitiriyorum. Evet, üçüncü sırayı da sonuna geldim. Tekrar göstereyim. Böyle arkadan alıyorum. Bir önden bir arkadan ipi dolayıp tek seferde çekiyorum. Son ilmeğimi de yapıyorum. Şimdi kaydırma yöntemiyle birleştirmiyoruz. Şöyle göstereyim. Son ilmeği ipi dolayıp üsttekini yaparak birleştirmeyi o şekil yapıyoruz. İlk iki sıradaki gibi birleştirmiyoruz. Yoksa kötü durur. Şöyle düğüm düğüm durur arkadan. üç sıra yine aynı şekil. Şöyle ters düz yaparak yapıyoruz. Ve dördüncü sıranın üç sıra böyle şey. Bir ters bir düz yapıyoruz. Toplam yedi sıra oluyor. Dördüncü sıraya da geldiğimizde parmak kısmında duruyoruz. Kesme işlemine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, üç sıra yaptık. üç sıra daha yapıp ve dördüncü sırada parmak uçlarına gelip bekliyoruz. Kesme işlemine devam ediyoruz. yedi sıra yaptım pandifimi ve e, parmak uçlarına geldim. Şöyle burnunda şöyle tutuyorum. Başta üç taneyi, baştaki üç taneyi bırakıyoruz. Şimdi yapmaya başlıyorum. İpi parmağıma doluyorum.
Öndekileri sadece alıyorum. Ters olanları değil, sadece öndekileri alıyorum. Şöyle bir, iki tane çıkarıyorum. İki ip kaldı üzerinde. İp doluyorum. Tekrar öndeki bir taneyi alıyorum. İki tane alıyorum. Üç tane ip kaldı üzerinde. Şimdi şimdi şu üçüncüyü alıyorum. Tekrar ip dolamadım. İpi doluyorum. Ve bunu sıkın. Olabildiğince sıkın, gevşek olmasın. Alıyorum. İki taneyi alıyorum. Bir tane kaldı. Şu an tığın üstünde dört ilmek var. Sıkıyorum olabildiğince ve dördünü tek seferde çıkarıyorum. Böyle. Kesme işlemine artık başlıyoruz. İpi doluyorum tığın ucuna. Şu yandaki ters olanı, iç taraftaki olanı yapıyorum. Bir düz. Evet, böyle kesme işlemini yaptık. on sıra bu şekil devam ediyorum. Ee, yandaki tersleri her seferinde yapıyoruz. Ve üç taneyi birleştirip yapıyoruz. Tekrar e, hiç kesmeden ters olanı ters, düz olanı düz gelecek şekilde yapıyorum. Ve tekrar parmak uçlarına gelince tekrar kesme işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, yaptım. Tekrar parmak uçlarına geldim. Ve şu ters olanı yaptım. İpi doluyorum tığıma. Şu düz olanı alıyorum. Sıkıyorum bu kesme yerini olabildiğince sıkın. İpi doluyorum. İki taneyi çıkarıp iki kalıyor tığımın ucunda ve ipi doluyorum tekrar. Şu kestiğim yer üç tane birleşmiş ya, tam ortasına batırıyorum. Tam arasından alıyorum. Tekrar iki taneyi alıyorum. Şu şekil oluyor ve şu tersi almıyorum. Düzü alıyorum. Tekrar ipi doluyorum tığımın ucuna. Şu öndeki düz olanı alıyorum. Çekiyorum. İki taneyi, bir tane kalıyor ve yine tekrar tığın üzerinde üç ilmek oluyor ve tek seferde çekiyorum. Bu şekil her sırada böyle iki ilmeği azaltıyorum, toparlıyorum, düz olanları alıyorum. Ee, bu işlem on sıra yapılıyor ve daralıyor. Tam e, bileğe gelecek şekilde, giyilebilecek şekilde oluyor. Sadece önde ki üç ilmeği alıp toparlıyoruz ve tekrar e, ters düz olacak şekilde yapıyoruz. Kesme işlemimiz bitti. Her sırada bunun ön kısmından kesiyoruz ve tekrar e, bu sırayı yine bir ters bir düz olacak şekilde, kusura bakmayın arkadaşlar, gölge oluyor ve teprendiği için istediğim gibi çekemiyorum ama bir ters bir düz olacak şekilde yapıyorum. Dediğim gibi on sıra on sıra bu şekil devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar burnuna geldim. Şuradaki baştaki ters olanı sadece yapıyoruz. Evet. Şu düz olanı alıyorum. İki tane çıkarıyorum. Tekrar şu kesme yerinde birleşim kısmı, şu toparlanmış kısmı her seferinde tam ortadan onu alıyoruz. Bunun bir sağını bir solunu alıyoruz ve bununla beraber üç oluyor. üç ilmek. İpi dolamayı unuttum. İpi doluyorum her zaman. Tam ortadan alıyorum. Şu ters olanı almıyorum. Şu düz olanı alıyorum. Tek seferde çekiyorum. Tekrar dört ilmek oldu tığımın üzerinde. Tek seferde çıkarıyorum. Şöyle yanındaki tersi yapıyorum. Şu düzü de yapıyorum. Şu tersi. Evet. Evet. Yavaş yavaş burun kısmı oluşuyor ve toparlanıyor. Her seferinde şu ortanın sağındaki e, ve solundaki ilmeği alıyorum. Aradaki tersler yapılmıyor.
Ama diğer dış tarafında kalan tersler yapılıyor. İşte sadece iç tarafta kalan tersler yapılmıyor. Her zaman şu kesme kısmını sağını solunu alıyoruz. üç sıra yaptım şu an. yedi sıra daha yapacağım. Toplamda kesme kısmı on sıra olacak. yedi sıra yaptıktan sonra kesme işlemine başlıyorum ve on sıra olacak şekilde kesme işlemini devam ettiriyorum. Merhaba arkadaşlar. Evet, e, pandifimin son kesme e, işlemine geldim. Şu an e, onuncu sıradayım. Son şu yandaki ters ilmeği de yapıp kesme işlemine başlıyorum. İpi doluyorum üzerine. Şundakini alıyorum. İki taneyi çekiyorum. Bir tane kalıyor. Tekrar ipi doluyorum. Tam orta kısmını şu birleşen kısımdan alıyorum. İpi doluyorum. İki tane alayım, bir tane bırakıyorum. Tekrar ipi doluyorum. Şu kenardaki ne alıyorum. dört ilmek oldu tığımın üzerinde. Bunu tek seferde çekiyorum ve sıkıyorum, bir düğüm atıyorum. Şimdi tığımı değiştiriyorum. İnce tığımı alıyorum. iki numaralı tığ. Şimdi etrafına trabzan yapıyorum. Böyle trabzan. Bütün biz sırayı böyle trabzan yapıyorum. İpi doluyorum üzerine. Şu tam belli. Her zincirin başına bir tane ip alıyorum. İki seferde çekiyorum. Trabzanlarımızı bu şekil oluşturuyoruz. İpi doluyorum tığın başına.
Her deliği bir tane olacak şekilde bir iki seferde çekiyorum. Bu sırayı da bu şekil yapıyorum, bitiriyorum. Püsküllere sonra geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi püskül yerine, boncuk yerine geçiyorum. Ee, boncuklarımı floş ince ipe, dikiş ipine geçirip ipin ucuna bağladım ve e, ipi bu kalın ipe geçirdim. Böyle şu şekil aralıklı aralıklı şekilde bıraktım ve parmağımı doluyorum. Şöyle döndürüyorum. Bu şekil. Şimdi tığın ucuna ipi doluyorum. İlk deliğe batıyorum ve şöyle boncuğu üzerine parmağımı bırakıyorum. Şöyle ipi alıyorum. Şu şekil alıp iki seferde çekiyorum. Böyle püskülümüz oluşuyor. İpi doluyorum tığın ucuna. Deliğe batırıp şu parmağınızı ipin üzerine verin. Şuradan alın ve iki seferde çekiyorum. İpi doluyorum tığın ucuna. Batıyorum. Her deliğe bir tane gelecek şekilde. Her zaman parmağınızı ipin üzerine bırakın. Püskülleriniz oluşsun ve aynı boyda olsunlar. İki. Evet. Bu sırayı da bu şekil bitiriyorum. Bir seferde çıkarıyorum. Bu şekil püsküller oluşuyor. Boncuklu püsküller. Bütün sırayı bu şekil bitirelim. Evet arkadaşlar, böyle bir sırayı e, püskül yaptım. Şimdi bir sıra böyle bitiriyoruz ve üst sıraya geçiyoruz. Üst sıra tekrar trabzan yapacağım. Üst sırayı.
Şöyle her ilmeğin başına batıp çıkarıyorum ve iki seferde çıkarıyorum. Böyle İpi doluyorum, batıyorum, iki seferde çıkarıyorum. Etrafını böyle bir, bir sırayı da böyle dönüyoruz. Batıp çıkarıyorum. Ve tekrar üstüne de püskül gelecek. Bu şekil oluyor. Ve tekrar evet bir sıra böyle trabzan geçtikten sonra ter, tekrar böyle döndürüyorsunuz pandufu. İpi tığa doladıktan sonra şöyle boncuğu yaklaştıralım. İpi doluyorum tam. Parmağımı bırakıyorum üzerine. Önce deliğe batalım. Parmağımı bırakıp şöyle ipi çekiyorum. Şurada parmağımda ip kalıyor. Hemen bırakmıyorum. Şu iki sefer çektikten sonra daha sonra parmağımdaki ipi çıkarıyorum. Şöyle oluyor. İpi doluyorum. Batıyorum. Tekrar iki seferde çekiyorum. Parmağımdaki ipi daha sonradan bırakıyorum. En üstte çakma trabzan yapıyoruz ve bitiyor. Bu şekil. Evet, bu şekil en üstte böyle oluyor. Evet arkadaşlar, pandifim bitti. İstediğiniz renk ve numarada yapabilirsiniz. E, numaraya göre sayılar kesinlikle değişmiyor. Sayılar hep aynı. İstediğiniz numarada yapabilirsiniz. En güzel tarafı da bu. Sayıları değişmiyor. yedinci sıra, sırada kesme işlemimize başlıyoruz. on sırada kesme işlemi devam ediyor ve üst püskülleri yapıyoruz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.